Merhaba sevgili dinleyenler. Yeni bir Cuma sabahı programıyla birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi Cuma günleri manevi dünyamızı aydınlatacak konu ve konuklarla sizlerle olmaya devam ediyoruz. Bugün programımızda Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Doktor Muhlis Akar'ın tövbe ve istiğfar konularındaki sohbetlerini dinleyebilirsiniz. Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan ve sunan ben Mine Avcı, ses kayıtta Seval Şimşek, teknik yapımda Ahmet Engin. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.